Çalışkan mı Emre?
Çalışkan, aynı ablası gibi sanki.
Hadi bakayım ya. Yine de fazla bindirmeyelim de. <laughs> Bu rekabet adam yorar yani.
Evet.
Tamam Emre.
Cacabey Ortaokulu Müdürümüz.
Cacabey
Evet hocam hoş geldin.
Zeynep kızımızın babası İngilizce öğretmenimiz.
Evet hocam hoş geldin.
Annesi İngilizce
Sibel Başar,
Evet.
öğretmenimiz Sıddık Emir'de.
İngilizce öğretmenim.
Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam.
Türkçe öğretmenimiz, rehber öğretmeni Zeynep kız.
Evet. Zeynep sana bir tablet verelim, tamam mı? Biz de şöyle gel.
Şöyle geç validen yanına direkt.
Siz Zeynep'le çek. Hadi bakalım. Tekrardan İnşallah bunu takalım. Nazar boncuğu da var içerisinde. Ya.
Evet sen.
Evet, al. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tamam, başarıların devamını diliyoruz. Evet. Diğer arkadaşlarının da elde edeceği başarılarla Kırşehir'in eğitimde marka şehir olma ünvanı devam eder. Sizlerle gurur duyuyoruz. Tekrar başarılar diliyoruz size de. Evet, tekrar hem öğrencimiz hem eğitim camiamızı tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Başta okul müdürümüz olmak üzere. Anneye, babaya, öğretmenlerimize. Bu bir ekip işi.
Sınıf rehber öğretmeni.
Sınıf öğretmeni aynı zamanda.
Hocamız rehber.
Ama amcam oğlu var orta. Eğitim işine Asım bakıyor.
Evet abi.
Öyle mi? <laughs> Talipli çok mu?
Çok valla. En son dershanelerden teklif almıştı.
Ya.
Öncelikle kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Ben Zeynep Hacı Başar, Cacabey Ortaokulu'nda 8. sınıf öğrencisiydim ve 9'a geçtim. Bu sene LGS'ye hazırlandım ve bundan başarıyla çıkarak 500 tam puan aldım. Bu yol gerçekten zorlu bir süreçti. Bütün arkadaşlarımla birlikte ben de çok zorlandım tabii ki de. Çok emek isteyen bir süreç. Bu yolda beni yalnız bırakmayan öğretmenlerime, okul müdürümüze, okul yöneticilerimize, bütün arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda da beni yalnız bırakmayan, aynı şekilde beni arayan, sonucumu isteyen de arkadaşlarıma yeniden teşekkür etmek istiyorum. Öğretmenlerim zaten beni süreç boyunca hiç yalnız bırakmadı. Koçluklarım vardı, rehber öğretmenlerim vardı. Onlar her zaman benim yanımda oldu, yardımcı oldular. Bu süreçte stressiz, güzel bir şekilde nasıl yöneteceğime göre tavsiyeler verdiler. Bu şekilde yardımlar oldu. LGS'de ben İstanbul Erkek Lisesi'ni tercih etmeyi planlıyorum. Gerçekten çok iyi bir okul, İstanbul'da bulunan, Almanca müfredatını işleyen iyi bir okul ve bu yüzden de İstanbul Erkek Lisesi'ne gitmek istiyorum.
Evet, okulumuz bilindiği üzere köklü bir okul, başarılı bir okul.
Biz çok mutlu olduk. Türkiye birincisine çıkarması da bize onurlandı, gururlandırdı. Ben öğrencimize ve velimize başta çok teşekkür ediyorum. Tabii burada bir sürü eğitim uzun bir süreç. Burada iyi bir çalışmayla ancak birinciler çıkarılabiliyor. Ben başta öğretmenlerimize, idaremize, rehber öğretmenimize ve bütün Cacabey ailesine teşekkür ediyorum.